Aksa Süper Lig'de 28. hafta karşılaşması Göçmenköy'ün konuğu Gönyeli. Zekai Töre karşılaşmanın hakemi Özal Çağlayan, Emre Çevikdal yardımcıları Kerem Eran 4. hakem. Önemli bir karşılaşma. Göçmenköy kazanmak istiyor. Ligde play-out'da iyi bir yer almak istiyor veya play-out dışında kalmak istiyor. Karşılaşmaya Gönyeli başladı. İlk ataklar Göçmenköy'de. Mustafa İnanç pasını verdi. Burak yaptı ortasını Amadu. Dakikalar 3, Amadu Samb'ın kafa golü. Göçmenköy Gönyeli karşısında 1-0 öne geçiyor. Ataklar sürüyor Göçmenköy'de. Vuruş, penaltı beklentisi bu pozisyonda devam kararı var. Ardından top ağlara gidiyor ancak offside bayrağı kalkıyor. Osita yaptı ortasını. Gönyeli beraberlik arıyor. Kahraman vuramadı. Dönen top Anıl'ın röveşata denemesinde top dışarıya gidiyor. Göçmenköy ikinci golü arıyor. Cemal pasını verdi. Bekir tek top oynadı. Mustafa İnanç sert ve düzgün vuruyor, topu ağlara gönderiyor. Dakikalar 19. Göçmenköy Mustafa İnanç'ın güzel golüyle farkı 2'ye çıkarıyor. İzliyorsunuz. Sert ve düzgün vurdu. Genç kaleci Ali'yi mağlup etti Mustafa İnanç. Serbest atış yine Mustafa İnanç. Vuruşunu yapıyor. Top direkten dışarıya gidiyor. Duran topların etkili ismi Mustafa İnanç. Burak Koçar önünü açtı. Pasını veriyor. Reşit müsait pozisyon. Vuruşu çok kötü. Top dışarıda. Süleyman'la geliyor Gönyeli. Çekti sağına topu. Vuruşunda kaleci Yusuf topu kornere çeliyor. Sağdan geliyor Göçmenköy. Cemal yaptı ortasını. Orta şut karışım vuruş. Top direğe vuruyor, dışarıya gidiyor. Köşe vuruşu paslaşarak kullanıyor Göçmenköy takımı. Reşit'ten Burak'a. Burak plasesini yapıyor, top dışarıya gidiyor. Soldan geliyor Göçmenköy. Burak pasını verdi. Reşit kontrol etti. Vuruşunda topu ağlara gönderiyor ve skor 3-0 oluyor. Günün etkili ismi Burak Koçar asistlerine devam ediyor. Bir asist de Reşit'e yapıyor ve ilk yarının sonucunu tayin ediyor. İlk yarıda Göçmenköy Gönyeli karşısında soyunma odasına 3-0 önde giriyor. Mutlak galibiyet istiyor Göçmenköy takımı. Norderland Kıbrıs Kupası'nda da yoluna devam ediyor. Yarı finalde ilk maçı kazanmıştı. İkinci yarıya da Göçmenköy'ün vuruşuyla başlanıyor. Kaptırılan top Gönyeli'de. Cemal tek top oynadı. Bekir, Amadu güzel bir vücut çalımı attı. Amadu yaptı ortasını. Bekir şut açısı soluna çekti. Plasesinde kaleci Ali. Güzel bir kurtarış yaptı genç kaleci. Soldan geliyor Göçmenköy. Bekir'in pası. Burak ceza sahası içerisine girdi. Vuruşunda top dışarıya gidiyor. Net bir pozisyon, yararlanamadı Burak.
Bir pas savunma arkasına Burak, plase bir vuruş, aşırtma bir vuruş, top ağlara gidiyor. İzliyorsunuz, kaleci Ali'yi önde gördü Burak Koçar. Bekir'in pasında savunma arkasında topla buluştu. Hiç bekletmeden aşırtmasını yaptı, topu ağlara gönderdi. Skor 4-0 oldu. Ahmet Aksoy güzel bir plase, top direkten geri dönüyor. Gönyeli'nin genç futbolcusu şanssız bir an yaşıyor. Samet'le geliyor Göçmenköy, yaptı ortasını. Mahmut Amasyalı'nın kafa vuruşunda top ağlara gidiyor. Oyuna sonradan dahil olan Samet ve Mahmut işbirliği skoru 5-0'a taşıyor Göçmenköy. Dakikalar da 75. Rahatlıyor Göçmenköy iyiden. Gönyeli atakları Osita. En azından bir gol diyor Gönyeli. Pasını verdi Osita. Ahmet Aksoy düzgün bir vuruş, topu ağlara gönderiyor. Genç futbolcu golünü atıyor. 79. dakikada Gönyeli farkı 4'e indiriyor. Göçmenköy gole doymuyor. Mustafa Gezer pasını verdi Mevlüt. İçeriye çevirdiği top Süleyman tamamlıyor. Genç futbolcu Süleyman Kaylak 88. dakikada skoru 6-1 yapıyor. A takımdaki ilk golünü atıyor genç futbolcu Süleyman ve bu gol de maçın sonucunu ilan ediyor. Maçın sonucu Göçmenköy 6, Gönyeli 1 ve Göçmenköy çok önemli 3 puanı hanesine yazdırıyor.